Yaşar, sana sesleniyorum. Yemişsin öyle telefonu oguzshow falan. Ben sana göstereceğim telefon nasıl yenir. Bak, seninkinden büyük. Simons. Bir espri yapmışsın. Motorola Connecting People diye. Al sana Connecting People. Bak şimdi. Sevgili Yaşar. Sana diyorlar ki haydi oğlum Yaşar. Şaşırdın değil mi? Bak şimdi. Bu nasıl yutulur? Çek ayranı. Ne kadar var? İki saniye. Bitti. Bak. Telefona bak. Oh. Yalanıyoruz. Telefon böyle garip hareketler yapmışım, böyle çevirmişim falan. Ne bunlar? Bunlar işin sadece esprisi. Bak nasıl yutulur. Vay be. <laughs> Helal olsun Yaşar. Helal olsun Yaşar. Bunu nasıl yuttun sen? <laughs> Yaşar.
Elinden öpmek lazım.
Vay be. Yaşar en kısa zamanda. Vay canına. Ona